O zaman hoş geldiniz ahali. Ee, bugün günlerden ne? Pazartesi. Pazartesi ise nedir? Amelasyondur genel anlamıyla biliyorsunuz. Pazartesi sendromunu kriptoda da yaşamamız için ben özellikle pazartesiye böyle projeleri tercih ediyorum <laughs> diyebiliriz. Bugünkü amelasyon projemiz ne derseniz MON Protocol diye bir protokol. Bizim Telegram kanalında da konuşuluyordu çok. Ee, yani çok demeyeyim, abartmayayım ama konuşan arkadaşlar falan yaptık hocam ettik hocam diyenler vardı. Dedim ki hadi girelim ya, sonuçta ne olacak ki yani, alt üstü amelasyon işte yani. Alışkınız biz, severiz halk olarak biliyorsunuz, o yüzden. E, bugün de günlerden pazartesi olduğuna göre e, bu projeye de girelim. Öncelikle hemen şöyle bir yatırımcılarına bakarsanız Animoca Brands, chartlar, curtlar var. Tabii ne kadar bir yatırım aldığını henüz e, burada bir yazmamışlar. Tam olarak bir sayısal bir değeri yok ama iki daha iki Şubat'ta yatırım almış bu proje. Bu proje ne derseniz aslında arkadaşlar hemen Twitter'larından göstereyim, zaten takipçisini de görürseniz beş yüz K takipçisi var. İşte oyunlara I P falan governance bir şeyler yapıyorlar. Ben araştırmıyorum biliyorsunuz bu tarz projeleri oyunlarla falan filan. Zaten hani kriptoda oyunları sevmiyorum. Normalde hayat, hayatımda oyun oynayan bir adamım, severim de. Bu başka kripto kafasındaki oyunlara katıl, şunu kastır falan filan, onlar benlik değil ama aşağı yukarı bunların yaptığı işler böyle, genelde anlaştığı projelere de baktığınızda işte oyun projeleriyle falan filan anlaşmışlar. Ee, daha detaylı bilgisini alırsınız, kendi doküman sayfaları var. Peki bunlar e, açıkçası ne yapıyorlar kardeş derseniz, bunların bir soru işaretli bir yeri vardı. Direkt size oradan gösterecektim ama nerede o? Bir, bir çıkış yapayım gerçi, ben şu an giriş yaptım, bir saniye. Buraya neyle giriyorsunuz derseniz, heh, asıl sizin göreceğiniz sayfa bu arkadaşlar. E, ben size linki vereceğim. Siz bu sayfaya gireceksiniz. Burada zaten sadece Twitter'la şu an bağlatıyor. E, benim dikkatimi çeken tabii sık sorular ve sorulan sorular falan filan. İşte burada yap diyor, nasıl katılabilirim diyorsunuz. E, bakın şurayı da e, geçmeden okuyalım birlikte. İşte görevleri tamamla, işte pu- puanları kazan ve sonunda da MON Token alacaksın demişler. Zaten airdroplu bir kampanya. Dolayısıyla ne kadar puan toplarsanız artık kriptonun döndüğü yer burası biliyorsunuz. Puan topla, onu yap, bunu yap, sana airdrop atalım. Farm diyor zaten, farmla diyor, MON token'i diyor. Farmlamak demek amelesin işte kardeş. Gel ırgat diyor, çalış diyor. Yani o yüzden burada da yani airdroplu bir kampanya olduğunu söyleyeyim. Şuraya da bastığınızda arkadaşlar işte diyor ki nasıl katılırız? Evet tamam, Twitter'ı bağlayarak katılabilirsiniz. İşte ne kadar referanslardan falan puan kazanırsınız diyor. Burada bakın önemli olan şu, sizin de dikkatinizi çekecektir. Ee, buraya referanslı girmeniz hem size iki yüz puan kazandırıyormuş hem referansınıza iki yüz puan veriyormuş. Yani boş girerseniz iki yüz puan almadan girebiliyorsunuz da kendiniz de bu sayfaya gelip referans kodu yazmadan da girebilirsiniz. Ama yazarsanız siz de iki yüz puan alıyorsunuz. Davet ettiğiniz kişilerde, dolayısıyla arkadaşınız, eşiniz, dostunuz varsa siz de dahil bu projeye dahil olurken e, bir kodla girmeniz önemli. Ben kendi referans kodumu koyarım zaten, Kripto Escobar sıfır. Twitter'la açtığınız için öyle bir davet kodu veriyor ama yine yazarım videonun altına, o kodu kullanabilirsiniz. Bir sınırı var mı bilmiyorum. Öyle bir şey görmedim. Ama bitti mitti derseniz zaten Telegram kanalında onunla ilgili bir sayfa açarız. Sorun değil.
Şimdi ne diyor burada? İşte günlük e, spin yap diyor falan. O görevleri içeride göstereceğim. İşte multi işte şey yapma diyor. Multi account kasamazsın falan filan yazmış. Ve şurada güzel olan şey şu, işte bu puanları ne zaman tokene çevireceksiniz, bize moon atacaksınız kardeş demiş tabii ki soru olarak ama daha henüz açıklanmamış. O yüzden e, kasmaya başlayalım arkadaşlar. Devam edelim. Sorunuz olursa Discord'dan gidin sorun demişler ama Discord linkleri çalışmıyor. Az sonra onu da göstereceğim. Burada yani sorduğu soruların cevaplarına bakabilirsiniz kendinizde. Şimdi ne yapıyorsunuz kardeşler, dostlar? Zaten kocaman şurada e, Twitter var. Connect diyorsunuz. Zaten sizin Twitter hesabınızdan bir uygulamaya izin istiyor ve otomatik o sayfayı açacak şimdi. Gördüğünüz gibi. Açıyor sayfayı. Zaten e, iki yüz puanla başlıyorsunuz. Ben bizim Telegram'daki bir arkadaşın link şeyini kullandım. Kodunu kullandım. Kim hatırlamıyorum ama e, yazılmıştı orada kullandım. Ona da teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi Twitter hesabınızla bağlanıyorsunuz. O burada yukarıda oluyor. Şu iki bin dört yüz nasıl oldu üstad derseniz <laughs> ben bir test edeyim dedim bir tane göreve. Yani ilk başta bu görev vardı işte Pixel account oluşturan farmla demiş. Bir e, buraya tıkladım, bir oyun sayfası açtı. Tabii ki klasik ben oyun sayfasıyla işim olmaz. Biraz o sayfada takıldım, sağa sola tıkladım, hesap falan oluşturmadım, geri çıktım, onayladı. Yani bu görevde aslında hiçbir şey yapmadan iki bin puanı aldım. E, dört yüz nereden geldi onu bilmiyorum. Acaba dört yüz mü veriyor? Referanstan dolayı iki yüz, bir de siz girdiğiniz için iki yüz mü veriyor? Tam anlamadım. O iki bin dört yüz olmuş. Daha ben de yani şimdi girdim projeye. Hepsini yapmayayım dedim. Birlikte yaparız diye. Şimdi buradan <laughs> başlayalım arkadaşlar. Amelasyonu görüyorsunuz kendi gözlerinizle ama e, az önce daha bundan bir hafta iki hafta önce biliyorsunuz neydi o leş bir proje yapıyorduk ya. Nibiru'yu yaparken bile Twitter'da işte onu paylaş bunu paylaş yapıyorduk. Artık bu görevler bize vırız gelir tırıs gider diyebiliyoruz. Şimdi ne diyor? İşte Twitter'ına şunu ekle diyor. Ben böyle aptal saptal şeyleri yapmam. Ne demiş? Ha, cüzdanını bağla demiş galiba. Tabii bu cüzdanını bağla demiş. E bağlayayım mı sana cüzdan ya? Neyse onu daha sonra yaparım. Şimdi bağlamayacağım ama bağlarım. Yani bana sorarsanız. Ben şunlardan başlayayım. Bunu yapmam. Şunu bağlarım. İkincisi ne diyor? Takip et diyor. Edelim. Follow diyorum. Ne yapıyorsun? Ha, Twitter'a atacaksın. Takip ede basacaksın ki ben zaten seni takip ediyordum. Tamam. Ne zaman onaylayacaksın? Hmm, bir dakika falan mı sürecek? İnşallah siz de diğer aptal amelasyon projesi gibi hata veri veren bir proje değilsinizdir diye ummak isterim. E tamam kapat, ben diğer görevlere geçeyim. Ulan ona geçemiyor muyuz? Aa, ekran böyle mi kalıyor? Ha, bunu kapattırmıyor musun? E ne yapayım ben şimdi burada bir dakika soyunayım mı amk? Aa, verdin, aferin. Bak hemen böyle biraz sövünce hemen kendine geliyor. Gördüğünüz gibi puanı verdi. Artı iki bin puan bilmem ne verdi. Ne etti? dört bin dört yüz. Bunlar kaçar puan? İki, ikişer bin puan. Neyse bu follow'ların hepsini burada yapmama gerek var mı? Gördünüz bir tanesi. Hadi bir tane daha yapalım birlikte. Gel kardeş. Onu da takip edelim. Seni mi kıracağız?
Takip et diyorum. Tamam, geri dönüyorum. Burada bir dakika yazıyor ama bir otuz saniyede gelecek galiba. İyi iyi, güzel. Okey, beni tamam otuz saniye beklet kardeş. Aynı görevi otuz kere yaptırtma onaylatmak için. Sen kendin onayla, ben böyle şeylere razıyım. Böyle amelasyonlara razıyım. Hiç sorun yok. Okey. Bakalım, bekleyelim. Kaç, ne kadar oldu? E, siz daha daha nasılsınız? İşte anacığım da hallice falan. Keyifler iyidir umarım. <laughs> Evet evet, iyi, güzel. otuz saniye sonra demek ki kendi onaylıyor, veriyor. Güzel, bu kafayı sevdim. Bu test, yani bu amelasyon yapılır. Zaten toplasanız yirmi tane hesap var. E, ben daha sonra bunları zaten takipten çıkıyorum puanları aldıktan sonra. Şurada da bittiği, bitirdiğiniz görevler var gördüğünüz gibi. Hem bir de günlük arkadaşlar, şunu ben de yapmadım. Günlük mutlaka bunu spin veriyor size bir tane işte çevirme şeyi. Oradan da puanlar geliyormuş. Hadi yapalım birlikte, spin'e basalım. En fazla kaç var? Oo, üç bin var. Güzel. Hadi lan. Lan mouse'la çevirdik ama. Dur oğlum. Aa, ben mi durduruyorum onu da? Aa, güzel. Ne oldu lan, puan verdin mi sen şimdi? yüz mü verdin? E ben bunu elimle... Ha yo ulan, çevirmiyor muymuşuz? İlla spin'e bastıracak. Okey. Hadi tamam, sen çevir. Ben de diyecektim elimle ya tabii yüz vereceksin. Hatta orada on beş olsa on beş de verirsin oç. Ona alıştık zaten de neyse. Ee, gördüğünüz gibi buradan da bugünlük spini yapmayı unutmayın. Ne kadarım kalmış da ben gecenin bir köründe yapıyorum. Büyük ihtimalle gece üçten sonra sıfırlandığı için ben bir saat sonra tekrar yapabileceğim. Ama günde bir kere yapabiliyorsunuz. Yani şeye bakmayın, saatlik gibi gözükmesin size. Günde bir kere demişler zaten. E, video ile ilgili çok da uzatmayacağım. Amelasyon kısmını artık hepiniz e, öğrendiniz. Hepiniz bir kripto amelesisiniz benim gibi. E, şurada bakın referans kodum var. Kripto Escobar sıfır zaten şunu vermiş e, referans kodu olarak da. Ben videonun açıklamalar kısmına bunu koyarım. Ha, şeylerini gösterecektim ben bunlara sizin. Twitter'larını zaten gösterdim, takip edersiniz. Burada bakın şey de var, onu da göstereyim. Discord linki koymuşlar, basıyorum. E kardeş böyle bir sayfa yok diyor. Davet geçersiz diyor. Hay sokayım senin ana sayfanda da yani şuraya çalışan bir Discord linki koy. Ben bakmadım. Discord'larına da katılmadım. Burada öyle bir görev yok galiba. Olursa katılırım. E zaten Discord'da da yer kalmıyor her şeye katıl katıl ama Twitter'dan takip ediyorum. Bunların arkadaşlar şöyle bir e, tokenomic sayfaları da var. Moon, e, Moon Token diye bakın şurada token, tokenomic yazıyor. Burada da şöyle aşağı indiğinizde bir milyar adet e, supply varmış zaten. Şurada komi, community diyor, claim diyor. yüzde otuzunu falan ayırmışlar. E, zaten ön satış falan yapmışlar şu an kendi tokenlerinin. Bayağı satılmış edilmiş falan filan. Ekosisteme falan ona buna carçurt ayırıyor gördük, gördüğünüz gibi. Şurada yazmış. Biz büyük ihtimalle şu sarı dilimdeyiz. yüzde otuzluk dilimdeyiz. Para eder mi, etmez mi? O olur mu, bu olur mu? Hatta bakayım burada ne yazmışlar? Ha, token unlock ne yazmışlar? Ha, yüzde otuzunu, evet, yüzde otuzunu e, açılışta verecek. Sonra ne yapıyorsun? Arada boşluk. otuz günde bir vermeye devam edecek. Ya tamam, sorun değil. Sen yüzde otuzunu verdiğinde iyi gidersen zaten beleş iş yapıyoruz canım. Ne olacak? Belki para eder dostlar, işte katılın dursun. Oyun şeyleri şimdi yapay zeka ile birlikte kriptoda uçmaya başladı, oyun projeleri de. Uçmaya da devam edecektir büyük ihtimalle, ileride daha da artacaktır ki bunların dediğim gibi yatırımcısı Animoca Brands falan var. Yani güzel yatırımcıları aslında, hatta daha düzgün anlatayım, taşşaklı yatırımcıları var. <laughs> O yüzden yapın dursun yani dostlar. O zaman ben kaçıyorum. Şunları bitireyim bari. Siz de gelin bunu yapmaya, her gün de şu spini atmaya devam edin. Arkadaşlarınıza da referans verin. Oradan da iki yüz puan alacaksınız. Gerçi işte iki bin buradan alıyorsunuz. on kişiyi getirseniz anca e, doldurursunuz büyük ihtimalle iki bin puana. O yüzden referansın aşırı hani böyle beş bine on bin kişi falan gelse fark ettirir ama yüz kişi iki yüz kişi illa bir fark olur. Ama görevlerde yüksek puanlı zaten gördüğünüz gibi. E hadi o zaman uzatmayayım videoyu. Çok da uzatacak goy goy yapacak bir şey yok. Pazartesi pazartesi sendromumuz hazır. E, yorumlardan aklınıza bir şey takılmaz ama takılırsa da e, sorarsınız. Her şeyi tekrar göstereyim. Şu Telegram kanalında bizim arkadaşlar şey var. E, şurada biliyorsunuz üç tane kanal var. Telegram, Kripto EsCoBaR, sohbet, referans link paylaşımı, bir de duyuru. Sohbet kısmını almıyorum. Yani insan e, çok kalabalıklaştık. yedi yüz sekiz yüze geldik. İşte kırk kişi falan da bekliyor ama bana yazarsanız neden katılmak istediğinize, kanala bir şeye katkı sağlarım. Ben direkt soru sormam kardeş. Arada biz de katkı sağlarız kanala. Bizi de al sohbet ederseniz bana bir yazın özelden. Ben ona göre insan alıyorum. Yani şimdi götümüz kalkmış gibi anlatmayayım. Yan-, yanlış anlamayın yani. Yok kanala adam seçiyoruz falan. Onunla alakası yok. Hani kanalda olan arkadaşların isteği bu olduğu için, çünkü kanala bir girdiğinizde beş bin tane sohbet olduğunda kimseye cevap veremiyorsunuz. Çok, herkes aynı soruyu da otuz kere soruyor. Hepimiz için zaman kaybı. O yüzden daha az insan seçerek insan alıyoruz. Aklınızda olsun. Öyle göt kalkıklığı falan gibi hissettirdiyse de kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar öyle istedi diye, yoksa bana kalsa ben açarım, gelen gelsin der, derim ama e, ben komünitesini önemseyen bir adamım. Onlar ne derse e, demokratik ortamda onların söylediğini yapıyorum. Velhasıl kelam. E, bu referans kanalı yalnız herkesi kabul ediyorum. O yüzden buraya gelip katılabilirsiniz. E, gelen istek atan olursa katılıyorum. Burada da her projenin bakın ayrı ayrı referanslarını açıyorum. Katıldığım her projenin. E, gelip siz de yarın öbür gün evet bununla ilgili referans sayfası MON Protocol diye oluştururum. Oradan kendi referans kodunuzu paylaşırsınız dostlar. O zaman o halde ve yeniden ben kaçtım. Görüşmek üzere.